Lezzet Geçidi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için lahana sarması tarifi hazırladım. Akşam yemeği için harika bir lahana sarması yapmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Lahana yapraklarının hazırlanma aşaması. Öncelikle bir tane lahanayı alalım. Lahananın sapını oyarak bu şekilde çıkaralım. Sapını çıkardıktan sonra uç kısmını iyice oyalım. Bu şekilde lahana yaprakları kolayca ayrılacak. Su dolu tencereyi ocağa alıp suyu kaynatalım. Lahana yapraklarını teker teker kaynamış suya yerleştirelim. Kaynamış suya yerleştirdiğimiz lahana yapraklarını bu şekilde bastırarak suyun tüm noktalarına ulaşmasını sağlayalım. Sıcak suda yumuşayan lahana yapraklarını sudan çıkaralım. Lahana yapraklarının tümü için aynı işlemleri tekrarlayalım. Tüm lahana yaprakları yumuşadıktan sonra iç harcın hazırlanmasına geçebiliriz. İç harcı hazırlama. 1 su bardağı yıkanmış pirinci karıştırma kabına alalım. 1 çay bardağı yıkanmış bulguru ekleyelim. Bir tane küçük küçük doğranmış soğanı ekleyelim. Yarım demet doğranmış maydanozu ekleyelim. Bir tane küçük küçük doğranmış domatesi ekleyelim. 250 gram yağlı kuzu etini ekleyelim. 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. 1 yemek kaşığı tuz serpelim. 1 çay bardağı zeytinyağı gezdirelim. Lahana sarmasının iç harç malzemelerini ekledikten sonra iyice karıştıralım. İç harcımızı elimizle de yoğurarak daha iyi karışmasını sağlayabiliriz. Lahana sarmasının iç harcı hazır. Bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Lahanaları sarma aşaması. Gördüğünüz gibi yumuşayan lahana yapraklarımız sarmaya hazır. Lahana sarmasının iç harcı da hazır.
Lahana yaprağını alıp orta bölümünü keserek çıkaralım. Bu bölümü atmayarak daha sonra kullanmak üzere saklayalım. Lahana yapraklarını küçük parçalara bölelim. Küçük parçanın üzerine iç harcı yerleştirelim. Bu şekilde lahana sarmalarını incecik katlamaya özen gösterelim. Lahana sarması iç harcı bitene kadar aynı işlemi tüm yapraklara uygulayalım. Tüm yaprakları incecik sardıktan sonra pişirme aşamasına geçebiliriz. Pişirme aşaması. Bu aşamada tencerenin dibine önceden ayırdığımız lahanaların orta saplarını yerleştirelim. Bu katmanın üzerine lahana sarmalarını yan yana yerleştirelim. Tüm lahana sarmalarını yerleştirdikten sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağı gezdirelim. 1 tatlı kaşığı tuz serpelim. Geri kalan lahana yapraklarını sarmaların üzerini kapatacak şekilde yerleştirelim. Tencereyi ocağa alıp lahanaların üstünü aşacak kadar sıcak su ekleyelim. Bir tabağa ters çevirip lahanaların üstüne yerleştirelim. Gördüğünüz gibi su lahanaların üzerini aşacak ölçüye geldi. Tencereyi kapatıp lahana sarmasını 1 saat pişmeye bırakalım. Lahana sarmaları 1 saat piştikten sonra tencereyi açıp tabağa kaldıralım. En üstteki lahana katmanını tabağa alalım. Gördüğünüz gibi lahana sarmalarımız hiç dağılmadı.
Lahana sarmalarının dışı gibi içi de gayet iyi pişti. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli lahana sarması servise hazır. Sizler de bu tarifi deneyerek harika bir lahana sarması yapabilirsiniz. Lezzet Geçidi'nin gelişmesi için kanala abone olmanız yeterli. Lütfen tariflerle ilgili sorularınızı ve önerilerinizi yorum bölümüne ekleyin. Bir sonraki tarifte görmek istediğiniz yemek tarifleri varsa lütfen benimle paylaşın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.